Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuzda beşinci sınıf Türkçe dersi ikinci dönem ikinci yazılı sınav soruları Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan örnek senaryo, soru ve çözümleriyle birlikteyiz arkadaşlar. İlk örneğimiz örnek senaryo bir. Burada toplam altı tane sorumuz var. beş tanesi basit düzeyde, bir tanesi karmaşık bilişsel süreçleri ölçmeye dönük sorumuz var. Senaryo birin ilk sorusu. Bu hafta sosyal bilgiler dersinde dijital güvenliğimi sağlamak için neler yapabileceğimizi işledik. Bu cümlede altı çizili sözcüğün bağlamdaki anlamını yazınız ve bağlamdaki anlamıyla farklı bir cümle kullanalım. Evet, burada işledik kelimesinin bağlamdaki anlamını sormuş. Burada işlemek, işledik kelimesinin anlamı arkadaşlar bir şey öğretmek. Cümlemize geçelim arkadaşlar. Yarın kitaptaki son konuyu işleyeceğiz. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzun kazanımı kökler ve eklerle ilgili. Aşağıdaki kelimelerin kök ve eklerini örnekteki gibi ayıralım. Buradaki ilk kelimemiz arkadaşlar kitabım kelimesi. Kitabım kelimesinin kökü kitap, gelen ek ım eki arkadaşlar. Sanatlar kelimesinin kökü, kökümüz sanat, ekimiz lar, çoğul eki. Diğer kelimemiz yazıcı. Yazıcı kelimesinin kökü yazmak arkadaşlar. Yaz. Ekler arkadaşlar önce ı eki gelmiş, sonra c eki gelmiş. Direkt ben buraya ıcı olarak da yazabilirim. Son kelimemiz bitki. Bitki, bitki kelimesi arkadaşlar bitmekten geliyor. Bit, ekimiz ise arkadaşlar ki. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü sorumuzun kazanımı yapım eklerin işlevleriyle ilgili. Burada kitaplık kelimesi kök kitaplık yapım eki olarak verilmiş. Bu sözcükteki yapım ekinin işlevini buraya açıklayalım. Yapım eki sözcükte yeni bir anlam kazandırmıştır. Yani burada kitap kelimesinden kitapları koyduğumuz e, kitaplık anlamı çıkmış. Dördüncü sorumuzun kazanımı metin türlerini ayırt etme ile ilgili aşağıdaki metnin türünü yazalım. Öncelikle buradaki metnimizi birlikte okuyalım. Tavşan böbürleniyormuş. Kimse benden daha hızlı koşamaz diye. Bunun üzerine kaplumbağa yarışalım o zaman demiş. Koşuya başlamışlar. Tavşan epeyce yol aldıktan sonra kaplumbağa zaten beni geçemez. Şu ağacın altında dinleneyim demiş. Kaplumbağa ağır bir şekilde yürümüş, hiç dinlenmeden yol almış. Bu sırada tavşan uyuyakalmış. Tavşan bir ara gözünü açmış, bir de ne görsün? Kaplumbağa neredeyse yarışı bitirmek üzereymiş. Hemen koşmuş ama ne çare, kaplumbağaya yetişememiş. Kendini beğenmişliğinin cezasını çekmiş. Evet, buradaki metnimizin türü arkadaşlar fable. Beşinci soruya geçelim. Kazanımımız metnin ana fikrini, ana duygusunu belirler. Göktuğ'un akvaryumda birbirinden güzel üç tane balık vardı. Göktuğ bu balıklara gözü gibi bakıyor, hiç şeylerin, şeylerini eksik etmiyordu. Hiçbir şeylerini eksik etmiyordu. Bu kadar ilgi ve sevgiye rağmen balıklar çok mutsuzdu. Altın renkli balık siyah renkli balığa bakıp iç çekiyor ve ne güzel bir rengi var. Hele uzun siyah kuyruğu yüzerken ne de güzel dalgalanıyor. Ne olurdu ben de onun gibi simsiyah olsaydım ya, ya da şu kırmızı balık gibi kırmızı olsaydım diyordu. Kırmızı renkli balık ise ne olurdu ben de siyah balığa benzeyip geceler kadar kara ya da şu altın renkli balık gibi pırıl pırıl olsaydım diye üzülüyor, üzülürdü. Siyah renkli balığa gelince o da neden kırmızı ya da altın gibi pırıl pırıl değilim diye söylenirdi. Bu parçanın ana fikri nedir? Burada arkadaşlar sahip olduklarımızın kıymetini bilelim. Burada sahip olduğumuz özellik olabilir, sahip olduğumuz güzellik olabilir. Her şeyi düşünebiliriz arkadaşlar. Sahip olduklarımızın kıymetini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Altıncı soru hikaye edici metin yazma ile ilgili arkadaşlar. Aşağıda bir hikayenin düğüm ve çözüm bölümleri verilmiştir. Evet, burada arkadaşlar başlık ve düğüm ve çözüm bölümleri yok. Ancak burada gerekli bilgiler verilmiş. Bize neyi soruyor? Bu hikayeyi serin bölümünü yazarak tamamlayalım. Tamamladığımız metne uygun bir başlık yazalım. Buradaki verdiğini okuyalım. Zeliha nine konuşanları duyunca hemen evine gitti, sandığını açtı. İçinden minik bir bohça alıp tekrar köy meydanına indi. Elindeki bohçayı köylülerin oturduğu masaya bıraktı.
Alın bakalım dedi. Meraklı gözler arasında bohçayı açtı. İçinde kurumuş domates çekirdekleri vardı. Zeliha nine, ben size hep sakla zamanı gelir zamanı demiyor muydum? Bunlar eskiden yetiştirdiğimiz o güzel domateslerin tohumu. Alın tarlanızı ekin ve çoğaltın. Bir daha da tarlalarınıza bundan başka tohum sokmayın dedi. Evet, yazalım hemen. Zeliha nine köy meydanında köylülerin bir şeyler konuştuklarını gördü. Ne olduğunu merak edip yanlarına gitti. Köylüler yetiştirdikleri domateslerden verim alamadıklarını söyledi. Eski domateslerin verimi, kokusu ve lezzeti artık yoktu. Evet, buradaki metnin arkadaşlar uygun boşluklarını tamamladım. Ve buna uygun da bir başlık yazalım arkadaşlar. Başlığımız ne olsun? Ata tohumu ya da arkadaşlar Zeliha Nine'nin tohumu olabilir. İstediğimizi yazabiliriz. Tekrar okuyalım. Ata tohumu. Zeliha Nine köy meydanında köylülerin bir şeyler konuştuklarını gördü. Ne olduğunu merak edip yanlarına gitti. Köylüler yetiştirdikleri domateslerden verim alamadıklarını söyledi. Eski domateslerin verimi, kokusu ve lezzeti artık yoktu. Zeliha Nine konuşulanları duyunca hemen evine gitti. Sandığını açtı, içinden minik bir bohça alıp tekrar köy meydanına indi. Elindeki bohçayı köylülerin oturduğu masaya bıraktı. Alın bakalım dedi. Meraklı gözler arasında bohçayı açtı. İçinde kurumuş domates çekirdekleri vardı. Zeliha Nine, Ben size hep sakla zamanı gelir zamanı demiyor muydum? Bunlar eskiden yetiştirdiğimiz o güzel domateslerin tohumu. Alın, tarlalarınıza ekin ve çoğaltın. Bir daha da tarlalarınıza bundan başka tohum sokmayın şeklinde tamamladık. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.